Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda akşamın geç saatlerindeyiz ve Koko çok kötü. Koko derbeder. Çünkü Cemile Koko'nun evlenme teklifini kabul etmedi. Ve Koko dostlarım hala da üzgün ve kederli yani. Ve bence gidip bir Koko'ya bakalım.
Evden de çıkmadı hala bir de. Hadi gidelim.
En son dostlarım biliyorsunuz ki Cemile garip bir oklarla Catalina'yı Baldi'ye aşık falan etmişti. Yani onu bir şekilde atlattık ama Koko'yu düzeltemedik yani. Bir Koko'ya bakmamız lazım. Gerçekten Koko şu anda iyi durumda değil ve evden bile çıkmıyor dostlarım. Kaç saattir evden çıkmıyor çocuk. Derbeder etti Cemile onu. Paramparça etti. Berhudar etti Catalina onu.
Köyde kalmayacak da.
O ne lan? Buraya tuzak. Catalina geri çekil. Hayır, ekranım. Kaç kaç Catalina kaç, ekranım bulanıklaşacak. Onlar Zeku'nun örümcekleri değil miydi?
Nereden çıktı onlar?
Bilmiyorum. Orada Zeku'nun örümceklerini gördüm dostlarım. Bulanıklaştıran, sizi bayıltan örümcekler vardı orada. Bir dakika, gördüm, eminim. %100 eminim.
Koko aşağıda mı?
Bilmiyorum. Koko! Sesim geliyor mu Koko? Orada mısın? Zeku gelmiş. Catalina Zeku örümceklerini getirmiş. Git silah al. Hemen kendine git silah al Catalina. Yürü. Kendine silah al git.
Tamam tamam, alıp geliyorum.
Koş. Koş. Bir dakika durun, şu tuzak kapısına geliyorlar. Allah, çok çok fazlalar. Çok fazlalar. Çok fazlalar. Bir dakika dur. Koko bekle koçum, kurtaracağım seni, bekle dur. Kurtaracağım seni, bekle koçum. Bekle. Bekle. Tam bunlar öldü. Başka var mı orada? Olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Başka olmaz mı? Ha, ekranım bulanıklaşıyor. Ekranım bulanıklaşıyor. Geri çekil, ekranım bulanıklaşıyor. Dostlarım bunlara yaklaştığınız zaman ekranınız bulanıklaşıyor. Bunu hatırlarsınız. Ama bunlara yaklaşmam da lazım. Hayır. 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 Ekranım bulanıklaşıyor. Hayır. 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 Bak yine bulanıklaştı ekranım, bir şey göremiyorum. Düzeldi. Katana geldin mi?
Geldim. Ne oldu? Çoklar mı?
Katana çoklar galiba. Bunlar Zeku ne araya geldi, bunları buraya koydu bilmiyorum. Ölüyorlar ama hemen ölüyorlar, merak etme, hemen ölüyorlar. Şunları bir öldürmemiz lazım dostlarım. Bu örümcekler sizi bayıltabiliyor. Fazla bunlara maruz kalırsanız direktman bayılırsınız yani. Vurabildiğin kadar vur Catalina. Tamam aşağıya gelme, bekle bir. Koko! Koko orada mısın lan? Koko! Koko bayılmış Catalina, Koko orada. Tamam tamam, bunu da hallettim, bunu da hallettim, bunu da hallettim, bunu da hallettim. Koko bekle, Koko bekle. Koko geldim, bekle dur. Öldürüyorum, bekle. Bir tane daha var. Bu da gitti. Katana geliyorlar, Katana geliyorlar. Ekran gitti. Ekran yine gitti. Allah kahretsin. Dur, ekran yine gitti dostlarım. Bulanıklaştı.
Yukarı çık, biraz yukarı çık.
Tam dur, hallediyorum, bekle, bir şey olmaz. Bu kadarını öldürürüm herhalde. Başka var mı? Orada. Burada bir sürü var. Başka var mı? Yok. Catalina bu ne? Bu ne lan? Bir dakika, Mikula Bobby'nin babası değil mi bu? Evet. Tabloya bak Catalina.
O küçük oğlu büyük oğlu yazmış.
Sana yardım ediyorum bu arada. Daniel'i bul, yok et. Zeku. Bu ne lan böyle? Bir dakika. Bu Mikula denen adam dostlarım Bobby'lerin babası değil miydi? 15-45'lerin babası değil miydi bu adam? Evet. Bunlar kim? Bir dakika, Mikula ağır madenci. Mikula'nın madenci olduğunu Bobby'nin bir botundan öğrenmiştik zaten. Madenciymiş eskiden. 1962'de doğmuş.
2 evlilik yapmış ve 8 çocuğu varmış. 8 çocuğu. Bunlar herhalde başka evlerinde olan çocuklar olabilir mi Catalina? Belki de öyledir bak.
O olabilir.
Burada Denilar diyor. Denilar Mikula'nın küçük oğlu. Ölmesi gerek.
Baksana özelliklerine.
Elektrik bloklarını Denilar yapıyor. Mikula gücünü buradan alıyor. Güç kaynağı optik elektrik blokları. Mikula gücünün kaynağını optik elektrik bloklarından alıyormuş Catalina. Ve bu optik elektrik bloklarını Denilar yapıyormuş. Yani bunu küçük oğlu yapıyormuş. Ölmesi gerekiyor yazmış Zeku buraya. Bunu Zeku yazmış dostlarım.
Bak diğerini de okusana.
Daniel, Mikula'nın büyük oğlu. Mikula'nın farklı evrenlerdeki işlerini yürütüyor. Ölümsüz olduğu söyleniyor ama bu bir ihtimal. Konumu saptandı. Koordinat var Catalina. 14.770'te. Vallahi koordinat da var. Ve farkında mısın? Bak iki tane daha oğlu var galiba dostlarım ama onlarda soru işareti var. Onları bilmiyor galiba Zeku. Ama Zeku niye buraya gelip böyle bir tablo yapmış ki buraya ve Koko'ya bayıltmış. Koko! Lan Koko iyi misin? Koko uyan! Koko bir şeyin var mı? Koko! Sesimi duyabiliyor musun? Kendine gelir Koko?
Patron ne oluyor? Ne oldu burada ya?
Bir geldik buraya, bir sürü burada örümcek vardı. Zeku'nun örümcekleri vardı. Bayılmıştın sen.
Evet. Şerefsiz Zeku geldi patron. Buraya kavga ettik onunla. Onu dövdüm ben, sonra kaçtı. Sonra ben de uyuyakalmışım.
Lan ne uyuyakalmışım, yalan söyleme. Koko neyse konuyu değiştireceğim, bekle dur. Bu tabloyu gördün mü? Şuraya bak.
O ne öyle? Sen mi yaptın patron?
Oğlum ben niye yapayım? Zeku yapmış bunu, bak burada Zeku yazıyor. Ben yapmadım böyle bir şey, bunu Zeku yapmış.
Vallahi ben bunu görmedim patron. En son ben Zeku'yu dövüyordum. Sonra Zeku kaçtı. Ben de uyuyakalmışım.
Ya Koko dur, yalan söyleme, bir bekle ya. Bir şey diyeceğim, bence buradaki bu koordinata gitmemiz lazım. Bakın dostlarım, yani bu gerçek mi, bu tablo gerçek mi diye mi bilmiyorum. Bunu buraya Zeku koymuş. Zeku bunu buraya niye koymuş bilmiyorum. Buraya da not düşmüş, bakın sana yardım ediyorum boralo. Daniel'i bul ve yok et diyor. Yani Daniel de bu. Ama Daniel'in de ölümsüz olduğu söyleniyormuş. Ama bu bir ihtimalmiş. De ben ölümsüz birisini nasıl yok edeceğim onu anlayamadım. Burada en azından bir koordinat var Catalina. Bence ben bir koordinata bir gidip geleyim.
Gidelim. Beraber gidelim.
Bence de patron, ben de geleceğim. Artık hiçbir şeyden korkmuyorum ben.
Olmaz olmaz, hayır. Köyde de birilerinin kalması lazım. Köyü başıboş bıraktığımız zaman neler olduğunu biliyorsunuz. Yani bence şu an sen iyi değilsin Koko. Hala da yani ağzındaki salyan bile duruyor.
Sileceğim patron, tam dur ya.
Yani o yüzden de bence ben tek başıma gideyim. Merak etmeyin. Kendimi riske atmam asla. Kendimi riske atmayacağım. Şu anda burada nasıl bir olay var bilmiyorum dostlarım. Mikula'nın oğulları varmış bakın. Ve bu oğullarının kim olduğunu ilk kez görüyoruz. Mantıken Babiler de Mikula'nın oğlu. Ama herhalde başka bir evliliğinden oğlu olabilir. Bilmiyorum. Ama Denilar ve Daniel bu tabloda var.
Ve Mikula gücünü optik elektrik bloklarından alıyormuş. Hani elektrik falan fırlatıyordu ya, ekranda görüyorsunuz. Demek ki bunları yok edersek belki de Mikula güçsüz kalacak. Burada da bir koordinat var. Ben bu koordinata gideceğim. Her türlü gireceğim Catalina. Hadi yürüyün yürüyün. Vakit kaybetmeyelim bir dakika dostlarım. Bunu kaçıramam. Bunu kaçıramam gerçekten. Yani şu koordinatı bir al, bir dakika bir daha bir bakayım. 14.770 eksi 361, tamam. 14.770 eksi 361, yürüyün. Yani Catalina dediğim gibi sen de köye sahip çıkarsın. Koko ile takılırsınız.
Ya ben gelseydim en azından.
Olmaz olmaz, Koko'yu yalnız bırakamayız diyorum.
Patron bir şey diyeceğim de. Cemile nerede? Yani merakımdan sormuyorum da. Köye zarar vermesin diye soruyorum yani.
Cemile'yi çoktan gönderdi Koko'cum, tamam mı? Cemile artık yok.
Sorma Koko, gerçekten sorma.
Aynen. Cemile artık yok yani. Gitti Cemile direktman. Cemile'yi bir daha görmeyeceksin, tamam mı Koko?
Çok iyi olmuş patron. Cemile'yi ben sevmiyorum zaten. Tek başına gitmekten emin misin patron? Ben geleyim mi?
Yok yok, sen kal burada. Siz köyde kalın. Köyü koruyun. Çünkü bakın biz köyden gittiğimiz zaman dostlarım düşmanlarımız köyü buluyorlar. Ve köyün eşyalarımızı çalıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. O yüzden burada birilerinin kalması gerekiyor. Hadi yürüyün çıkalım.
Tamam, en azından zırh giysen. Heh, evdekileri.
Olur tamam, zırh giyeyim ama zaten kendimi riske atmayacağım dostlarım yani. O konuda emin olabilirsiniz gençler. Kendimi riske atmayacağım, tamam mı? Yani gideceğim dostlarım. O koordinata Daniel midir nedir? Onun merak ediyorum yani. Bu Mikula'nın oğulları gerçekten var mı? Zeko bize yalan mı söylüyor yoksa bize tuzağa mı çekmeye çalışıyorlar? Buna bir bakmamız lazım. Gerçi benim evde bir tane zırhım vardı Catalina. Dur onu bir giyeyim üstüme ben. Bunları dostlarım Babi'nin şeyinden çalmıştık. Bak aynen. Bak bu zırh. Bunu giyeyim Catalina, tamam oldu mu?
Oldu, oldu.
Çok güzel oldu patron. Su gibi git, su gibi gel, tamam mı? Dikkat çekme. Güzel güzel şey yap yani. Bıçak vereyim mi sana patron bıçak?
Bıçağa gerek yok ya. Benim zaten stone converter'ım var. Silahım var. Mermim var mı? Mermim bitiyor Catalina. Bana silah mermisi versene bir 10-15 şarjör.
Dur atayım, bekle.
Sağ ol, atarsan süper olur yani. Gidelim bakalım dostlarım, bu Mikula'yı da bayağıdır görmüyorduk. 2-3 bölümdür ortada yok şu anda. En azından bir oğullarını falan bir tanıyalım. Gerçekse eğer. Zeko'ya da ne kadar inanmamız gerekiyor bilmiyorum. Mantıken Zeko oraya geldiyse ve oraya örümceklerini bıraktıysa, seni bayılttıysa Koko. Bilmiyorum yani. Tamam neyse hadi ben gidiyorum.
Dikkat et.
Tamam. Hadi gençler görüşürüz. Geleceğim, merak etmeyin.
Görüşürüz patron. Dikkat et kendine. Sağ salim git, sağ salim gel.
Umarım başına bir şey gelmez Koko ya.
Gelmez gelmez, merak etme. Patron biz yokken de gidiyordu yani. Tek başına yapar, daha iyi yapar hem de, değil mi Catalina?
Neyse tamam, hadi gel içeri girelim. Bir yemek falan ye. Kaç saattir bir şey yapmadın. Gel.
Tamam geleyim.
Yani bir şey olmaz dedin sen Koko ama ben Zeku'ya hiç güvenmiyorum.
Bence bir şey olmaz Catalina. Zeku da belki Mikula'nın ölmesini istiyordur. Kendi öldüremeyince korkak patrona yaptırmak istemiştir bence. Yani o yüzden de korkma. Ayrıca ölmez ki bizim patron yani, niye ölsün? Kaçar, o ışınlanma kılıcıyla kaçar.
Evet. Evet doğru söylüyorsun ya. Şu an bir gereksiz panik yaptım. Tamam hadi gel.
Evet dostlarım, şu anda bayağıdır bir saattir falan belki yoldayımdır. Kaydı tekrardan açtım çünkü bayağıdır da yüzüyordum. Bakın botla böyle bayağı ilerledim. Koordinatı hızlı geldim. Şu anda 14.500'lerde falanım. Yani az kaldı, geldim resmen o fotoğraftaki koordinatı. Ekranda görüyorsunuz. Daniel diye bir adam, altında koordinat vardı ve Mikula'nın oğlu olduğu söyleniyordu. Zeko öyle yazmış yani. Onun lan evde bir dakika, karşıda bir ev gibi bir şey var. Galiba geldim dostlarım, bir dakika, galiba geldim. Evin üst katında ne var lan öyle, bir sürü Alex var baksanıza. Manken mi onlar, ne lan öyle? Ya, canlı değil galiba, bir dakika. Vallahi bir yere geldim, şu anda bir yere geldim. O yukarıda ne var öyle anlayamadım. Bir sürü Alex falan var. Bir dakika, dikkatlice oraya bir bakacağım. Dikkatli bakmamız lazım. Orada birileri var lan, dur. 4 kişi var orada, bir dakika. Galiba geldik dostlarım, bir dakika. Aralarında Daniel var mı? Daniel'in fotoğrafını tam hatırlayamıyorum ama aralarında Daniel var mı? Yok ya, Daniel siyah saçlıydı. Bunların hepsi kahverengi saçlı. Yani şu anda verilen koordinata geldim. Zeko gerçekten de bir doğru bir koordinat vermiş. Verilen koordinata geldim ama orada 4 kişi var. Ve bakın içeride garip garip bir şeyler yok olup geri geliyor. Hediye kutuları falan var oğlum. Burası mağaza gibi bir yer olabilir mi? Galiba burası mağaza gibi bir yer dostlarım. Yanlış anlamıyorsam burası mağaza gibi bir yer. Benim şimdi o adamları gidip etkisiz hale getirmem lazım. Ama eğer burası mağaza gibi bir yerse... Lan orada Deadman 5 maskesi var. Şuraya içeriye bakın dostlarım. Deadman 5'in maskesi. Gördüler. Gördüler. El sallıyor. Bir dakika, burası mağaza dostlarım. Burası mağaza galiba. Tamam, sakin olacağım. Çaktırmayacağım. Burası galiba mağaza. Dostlarım burası galiba mağaza. Galiba mağaza. Galiba mağaza. Hi. Hello. Hi. Hello. Ne yapsam? Tamam, sakin sakin olacağım. Geliyor. Hi. Do you speak Turkish? Turkish? Ne diyor dostlarım, hiçbir şey anlamadım ben. Garip garip konuşuyor, ne oluyor? <laughs> Ne diyor anlamadım ben, tipe bak. Aa, gülesim geldi. Anlamadım ama ben geleyim size. Burası galiba mağaza mıdır acaba burası? Mağaza gibi bir yer galiba efendim. İçeriye gidiyor şu an, bir dakika, bana da işaret yaptı dostlarım, o yüzden içeriye gireceğim şu an. Evet burası mağaza. Lan burada Stone Converter Mob Picker satılıyor. Bobby Gun bile satılıyor, ne oluyor lan bu? Şaka mı? Bir dakika, bu şaka mı? Deadman 5 maskesi bile 100.000 dolar, oha! Hocam siz bunları nereden buldunuz? Bir dakika, bunlar Bobby silahını bizde yok. Bobby'nin toprak silahı bizde yok. Bunlar bu silahı bulup burada nasıl satıyorlar dostlarım? Bunlar kim? Zeko gerçekten bize doğru bilgi verdi büyük ihtimalle. Bakın şu anda Zeko'nun verdiği o fotoğraftaki ekranda görmüş olduğunuz bu koordinattayım ben. Daniel'in koordinatındayım ama burada Daniel yok. Bak, Special Item Section diyor. Özel eşya bölgesi diyor. Burada Mob Picker 120 dolara satılıyor. 4 tane Mob Picker 120 dolar. Force Field Controller var. Stone Converter 20 dolar. Bobby Gun 10.000 dolar. Şaka mı lan bu? Very very good items.
But these items and this shop very very good. But where did you get these from items? This is special items. Okay? What is that bro? Cevap da vermiyor ki dostlarım. Garip garip hareketler yapıyor ya.
お金稼ぐ、おたよわした。お金稼ぐ、私はスタ、スタ、スタ、スタ、スタ、チラ、チラ、私はスタ。
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bir de şarkı söylüyor dostlarım. Bu nasıl bir manyak ya? Hocam ben sizle anlaşamıyorum galiba. Ben sizle gerçekten anlaşamıyorum galiba. Ha, diğerleri de içeriye geliyor. Diğerleri de içeriye geliyor. Diğerleri de içeriye geliyor. Ah, bir siz eksiktiniz. I want I'll buy cursed helm. Ben bunu alacağım ben. Ben bunu istiyorum. Ben parasıyla alıyorum. Parasıyla değil mi ya? Ben bunu alacağım. Mesela şunu bir almayı denesem ne olur acaba? Bir dakika deneyeceğim bir. Erişim reddedildi diyor dostlarım. Bakın alamıyorum. Sağ tıklamaya çalıştığımda iteme erişim hatası veriyor. Bir dakika. Oğlum burada Void gözü bile var lan bu itemi kodları izleyenler bilir dostlarım. Bizim videolarımızdaki tüm eşyalar şu anda bu shop'ta satılıyor. Locus reaktör ne? Okay. I choose this. Deadma 5 mask. I want this. I have more money. Çok çok param var benim. Ben I am rich. Ben çok zenginim. Ben bunu istiyorum. Bunu da alamıyorum ki, erişim reddedildi diyor. Erişim reddedildi diyor. I want this mask. Deadma 5 mask. Tamam, bunu taş yaptım. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Kaçıyorlar. Gel lan buraya. Hayır. Hayır, elini keleş aldı öküz. Hayır. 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 Taş. Taş yaptım. Yaptım dostlarım, taş yaptım. Oldu mu? Oldu. Tamam, ikisini taş yaptım. İki kişi daha vardı. Onlar nereye gittiler? Tamam, bunları direktman avladık. O ne lan? Allah seni kahretsin, dur. Dur öküze bak, kapa kapıları kapa. Oğlum hayvan mısın sen? Ne yapıyorsun lan? He? Allah kapıları da kırdı. Sen bilirsin. Bunu sen istedin. Taş. Taş yaptım. Bu da gitti, tamam. Bu da GG. Tamam, bu da GG. Bir tane daha vardı. Bir adam daha vardı. Eminim dostlarım, bir adam olduğuna eminim. Heriflerde minigun, AK-47 her şey var. Bir adam daha olduğuna eminim dostlarım. Bir tane daha adam vardı. O nereye gitti peki? Onu da bulacağım. Onu da öldüreceğim. O Daniel kimse dostlarım. Bu mağaza ne alaka? Bu mağazada bizim eşyalarımız nasıl satılıyor? Burada Mob Picker, Stone Converter, Bobby'nin toprak silahı var. Bizde bile yok o silah şu anda. Deadman maskesi burada nasıl satılıyor? Yani bu mağaza kimin? Daniel'in ise nasıl almış o eşyaları? Çok enteresan. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Diğer adam nereye kaçtı? Onu da öldürmem lazım dostlarım. Çünkü onu öldürmezsem sıkıntı. Orada! Orada! Gördüm. Gördüm orada. Orada gördüm, dur öldüreceğim, bunu da öldüreceğim. Lan kaçıyor, elini trene kaçıyor. Buraya gel! Kesin dostlarım gidecek, o Daniel'e şimdi haber verecek. Gerçi Daniel'e haber vermesi iyi mantıken. Büyük ihtimal dostlarım bunlar Daniel'in adamları. Yani bu Mikula'nın oğlunun adamları bunlar büyük ihtimalle. Gitsin Daniel'e haber versin de Daniel gelsin onu bir öldüreyim. Çünkü Mikula'nın hep bütün her şeyini öldüreceğim. Mikula'yı yok etmek benim görevim. Bana o kadar acı çektirdi, işkence yaptı. Uğraştırdı beni. Sıra bende yani. Herifi kaçırdım bu arada, ne yapacağız? Bu gidip büyük ihtimal adam toplayıp da gelebilir yani her an. Her an dükkana girebilir. O yüzden benim bu dükkanı çok hızlı bir şekilde incelemem gerekiyor. İçeride ne var ne yok. Bunları bir almanın bir yolunu bulmam lazım dostlarım. Bu eşyaları alamıyorum. Erişim hatası veriyordu. Mesela bunları denesem.
Yok dostlarım, hiçbir şey alamıyorum bakın. Stone Converter'ı da alamıyorum ya. Bu eşyaları nasıl buldular? Nasıl satıyorlar? Bobby'nin toprak silahı bakın. Bunu kırarak falan alabiliyor muyum? Yok ettim lan. Ne yaptım lan öyle ben? Bir dakika, bunda oluyor ama bunda vuramıyorum bak. Lan Bobby toprak silahını yok etti. Öldü, toprak silahı öldü. Vallahi öldü. Buna vurabiliyor muyum? Aa, vurdum bak. Bunlar ölüyor dostlarım. Bunlar sadece oraya koyulmuş entity'ler. Yani bunlar gerçek item değiller. Ama alınmıyor bak. Sağ tıkladığında access denied diyor. Erişim reddedildi diyor. Şu herifleri bir envanterimi alayım da. Bunlar da kurtulamasınlar. Taş yaptıklarımı envanterimi alabiliyorum. Tamam, bunları da aldım. Ne yapacağım ben abi? Bunlar ne lan böyle? Herhalde bunlar da gerçek değildir diye düşünüyorum. Bakın burada böyle garip mankenler var dostlarım. Böyle bir yanıp yanıp sönüyorlar. Gözleri beyaz falan oluyor. Çok korkunç yani. Burayı kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Peki direkt şöyle silahımı falan sıksam olur mu? Bir deneyeceğim. Hah, kırılıyor, tamam. Silahla sıkarsam kırılıyor. Şu üstteki camı da kırayım da içeriye geçebileyim. Hadi kırıl oğlum, hadi hadi, şu etrafa da sıkayım. Kırıldı, tamam, kırıldı. Şunları merak ediyorum dostlarım. Bunları açabiliyor muyum? Lan bu hediye kutularında bile erişim izni yok falan diyor ya. Bu mankenler çok korkunçlar. Merhaba manken. Bunları nasıl yapmışlar ki dostlarım? Şuraya baksanıza. Bu dükkanı kim açmış yani? Ben bu dükkanı acaba diyorum ki kendi üzerime mi alsam dostlarım? Bu dükkanı kendi üzerimize alalım. Burada biz böyle efsane eşyaları satalım ama önce bu erişimi bir halletmemiz lazım. Erişim hatası veriyor. Belki bu laptopla alakalıdır. Şu laptopa bakayım bir. Yok, bu laptopta da erişim hatası veriyor. Bu kasada da erişim hatası veriyor. Ulan her şeye erişim hatası veriyorsun oyun ya. Oturmaya erişim hatası vermedi be. Aa, çok garip. Gerçekten enteresan. Oturmaya erişim hatası vermedi. Tamam. Laptopa giremiyorum. Buna bir de girebilsem aslında erişim hatasını kaldırabilirim ama giremiyorum. Ama bu mankenler gerçekten aşırı dikkatimi çekti dostlarım. Bunları nasıl yapmışlar bilmiyorum yani. Yok oldu lan. Aa, oraya, hayır, oraya gitti. Bir dakika dur, oraya gitti. Oraya gitti. Şu camı kır. Bir dakika, camı kır. Ha, şu camlarda sıkıntı ya. Kırdım, tam dur, kırdım. Oğlum bu yok mu oluyor lan? Bu ışınlanıyor, bir şeyler oluyor dostlarım. Bu nasıl bir manken böyle? Bunlar oyuncu falan mı? Gerçek bunlar, ben size söyleyeyim. Taş yapsam. Yok oldu. Lan bunlar da yok oldu. Farkında mısınız? Az önce vurabildim dostlarım, hasar verebildim. Bunlar manken falan değil. Bunlar var ya kesin gerçek canavar falan, ben size söyleyeyim yani. Bir dakika, üst katta ne var? Lan bu ışıklar da böyle yanıp yanıp sönüyor. Vallahi çok korkunç bir yere geldik. Burası nasıl bir mağaza bilmiyorum ama ben bu mağazayı kendime alacağım. Onu bir söyleyeyim yani. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Sizce bu mağazayı kendime alayım mı dostlarım? Bence alayım. Ha, üst katı da var. Oğlum burada da Alex'ler var, gerçek gerçek. Çok gerçekçi gözüküyorlar. Bunlar da büyük ihtimal canlı dostlarım. Ellerinde bir de kılıç var. Hareket etmiyorlar ama bak. Gözleri beyaz Alex ve Steve'ler var burada. Başka ne var burada? Aa bak, burada en popüler ürünlerin şeyi var dostlarım. En popüler ürünler bak bu dükkandaki en çok alınan ürünler. Kevin 1545 kılıcı da var. Mob Picker, Stone Converter, ellik maskesi bile var. Mask of Rage ne bilmiyorum. Toprak silahı bak, burada da toprak silahı var. Ama ben bunları alamıyorum yani. Ben bunları tıklayıp envanterime alamıyorum. Ama bakın bu dükkanda en çok satılan şey bunlarmış. Ananı avrat!
Bu kim lan? Sekreter falan mı acaba? Hey hola. Merhaba. Where is Daniel? Bir dakika, Daniel'ın yerini sorayım mı? Burası Daniel'ın dükkanı büyük ihtimal. Daniel Michael'ın oğlu. Daniel nerede hocam? Daniel nerede? Bana Daniel'i söyler misin? Daniel nerede? Şşş. Buraya gel. Ah, kırabiliyorum lan burayı. Burayı kırabiliyorum. Burayı kırabiliyorum ama onları kıramıyorum demek ki. Kardeş, where is Daniel? Daniel nerede Daniel?
Okane kaseku, onayu wa sta, okane kaseku, watashi wa sta, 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 sta.
Oğlum bu TRMC gibi konuşuyor bunlar. Vallahi sesleri TRMC'ye benzemiyor mu bunların? Bunun TRMC olma ihtimali var mı? Hala dans ediyor. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Ciddi olsana. Bana Daniel'in yerini söylesene oğlum. Daniel nerede? Daniel'in yerini söylesene bana. Ha, kafayı yiyeceğim ya. Bak bir de suratıma suratıma geliyor. Cevap ver oğlum. Oğlum cevap versene. Cevap ver. Oğlum mal mal dans etme, yersin tokadı ha. Haberin olsun, yeter artık. Oh, oh, burnum. Oh. Dur, ne aldın oradan? Dur yapma, dur bekle. Kaç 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 kaç, ışından. Işından kaç, elinden çok garip bir kılıç aldı. Elinden çok garip bir kılıç aldı. Kaç kaç. Vuracak vuracak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur. Manyak ya bunlar, harbiden manyak lan. Nereye gitti bu? Oğlum bak buraya gel. Lan toprak silahı var elinde, bir dakika. Oğlum toprak silahı almış oradan, bir dakika, toprak silahı beni toprak yapma, bir dakika yukarıya çıkmayacağım, bir dakika durun. Aşağı inmeyeceğim, bekleyin. Eline Bobby'nin toprak silahını almış, bak hala sıkıyor. Bir konuşmaya çalışacağım onunla. Tell me, where is Daniel? Oğlum bana Daniel'ın yerini söyle. Zaten bana Daniel'ın yerini söylediğin zaman ben seni bırakacağım ki. Bak bu toprak silahı sıkıyor, yukarıya gelmesin bu. Dur gelebilir. I'll kill you, bak seni öldürürüm oğlum. Lan seni öldürürüm lan. Kır şunları, kır şunları, kır şunları, kır şunları. Kırdım. Sıkıyor mu hala bu? Ben ne yapacağımı biliyorum oğlum buna. Beklesin şimdi dostlarım. Kapı açık mı? Açık, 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 açık. Gel lan buraya. Taş yap. Taş yaptım. Heh, ne oldu? Ne oldu oğlum, ne oldu? Şu toprak silahı alabiliyor muyum acaba? Bir dakika deneyeceğim bir. Alamıyorum ya. Toprak silahı alsam aslında elinden efsane olurdu. Toprak silahı alsam mükemmel olurdu ama alamıyorum şu anda. Toprak silahı alamıyorum. Delireceğim.
E ne düşünüyorsun?
Vallahi Catalina bence bunlar oğulları değil Mikula'nın. Ne diyorsun sen?
Bence olabilir bu arada. Yani ne çıkacağı belli değil.
Bence de. Yani bunlar biz ne yapalım biliyor musun? Dövelim gitsin bunlar.
O kadar kolay mı Koko sence?
Bence kolay yani.
Zengin oldum, zengin oldum. Çok zengin oldum. Bütün sopalarımı sattım. Hepsini sattım. Çok zengin oldum. Çok. Catalina Koko size ev alacağım. Harbi zengin oldum. Çok hem de. Hem de çok.
Bir adam geldi, her şeyi aldı.
Nerede buldun bu parayı, kim aldı? Nasıl ya?
Anlamadım.
Şöyle oldu. Ben dükkandaydım. Tam dükkandan çıkıyordum. Maskeli bir adam geldi. Elinde zümrüt blokları vardı. Bu zümrüt bloklarını bana verdi ve ben de ona tüm sopalarımı verdim. Sonra bana el salladı ve gitti. Çok zenginim artık.
Şimdi dostlarım bakın şu yukarıda ben bir şey görmüştüm. O benim aşırı dikkatimi çekti. Bir dakika, nerede o? Bak şu mankenler. Daha demin aşağıdaki mankenler yok oldu, hatırlayın. Belki bu mankenleri de o şekilde falan yok edebiliyoruzdur. Bak ellerinde falan bunlar kılıç tutuyorlar. Bunlar %100 canlı bak, ben eminim. Ben birazcık Minecraft'ı biliyorsam bunlar %100 canlı, ben size söyleyeyim. Şu kılıcı alabiliyor muyum? Aldım aldım, kılıcı aldım. Elindeki kılıcı da alabiliyorum. Peki buna vurabiliyor muyum? Vurdum. Düzeldi. Lan canlı mı, ben demiştim size. Allah belanı versin, bak bak nasıl geliyor, bak bak zıplaya zıplaya geliyor. Çok korkunç lan, zıplaya zıplaya geliyor. Bir de taş yapabiliyor muyum? Yaptım. Abi bunlar da canlı. Her şey niye canlı dostlarım? Ben kafayı yiyeceğim. Bu mağazadaki mankenler bile neden canlılar? Öldürsem acaba bunları direktman? Bence öldüreyim ya. Mesela bak. Şunu öldür. Aa bak tek vurunca tek tekte gidiyorlar. Ben boşuna uğraşıyorum ki. Bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Tamam, buradaki mankenleri öldürdüm. Burası çok enter... Aa, şalter buldum lan. Bir dakika şunu da bir öldüreyim de. Hareket etti. Hareket etti. Öldü mü? Oğlum bunlar nasıl manken? Hareket falan ediyorlar. Bir dakika, şalter buldum şurada. Burada bir şalter buldum. Bunu çekince ne oluyor peki? Garip bir şey olmasın. Aman kimseden korkum yok ki benim. Çek! Alarm çalıyor. Alarm, bir dakika, alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Şalteri çektim, alarm çalıyor. Tamam çalsın, kim gelecek? Kim gelecek? Gelsin abi. Tamam dostlarım, kim gelecekse gelsin, sıkıntı yok. Ben burada beklerim. Kim gelecekse gelsin, hiç problem değil. Kim geliyorsa gelsin. Hala alarm çalıyor. Hayvan gibi çalıyor hem de şu an. Aşağıda birisi olabilir mi? Bir dakika bakacağım. Burada da kimse yok. Kim geliyor acaba? Alo! Hey! Alarm. Sustu, alarm sustu. Bir dakika, alarm sustu. Alarm sustu. Alarm sustu. Ne olacak şimdi? Bir daha çeksem. Bir dakika, bir daha çekeceğim. Çektim. Bir şey olmadı. Bu sefer alarm falan da çalmadı dostlarım. Direkt hiçbir şey olmadı yani. Ama mantıken alarm falan çalıyorsa birine yani bir şey falan göndermişizdir diye düşünüyorum. Mesaj gibi bir şey göndermişiz. Biri mi geliyor oradan?
Lan bu Daniel değil mi? Evet. Dostlarım Daniel'i bulduk. Bu Daniel. Daniel'i bulduk. O fotoğraftaki gördüğümüz kişi ekranda görüyorsunuz. Videonun başında o fotoğrafta gördüğümüz Daniel bu değil mi? Bu işte. Bakın siyah saçlı, suratı aynı. Vallahi suratı aynı. Ne yaptı lan öyle o? Kafası maske taktı, bir dakika dur, maske taktı, bekleyin. İneceğim yanına dostlarım, savaşacağım onunla. Ölümsüz olduğu falan söyleniyor yazıyordu ama İnşallah ölümsüz falan değildir yani. Vallahi maske gibi bir şey taktı dostlarım, savaşacak herhalde benimle. Yok olmuş. Nereye gitti oğlum bu? Daha demin buradaydı. O Daniel'di eminim. Vallahi eminim, fotoğrafını görmüştüm dostlarım. Eminim yani o. Burada. Hay Daniel. Merhaba yazdım ama çok insancıl gözükmüyor dostlarım. Üzerime geliyor. Üzerime geliyor! Gel lan gel. Gel. Al. Gel bakalım. Şunu da al. Seni bir taş. Lan. Lan. Nasıl yaptın? Al. Aa, aa. Peki. Zırhımı çıkartıyorum. Güzel savaşalım. Gel. Gel aslan. Hadi. Hadi. Gel. O elim. Tamam güçlüsün, anladık. Tamam. Peki. Peki ya buna ne diyeceksin? Al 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 al. İşlemiyor lan. Nasıl olabilir böyle bir şey? İşlemiyor.
Al bu silahı Boralo. Bununla sık.
Ne, at çabuk silah at çabuk çabuk, tamam at silah çabuk Zeko at. At, ayağa kalktı, kaçıyor, kaç çabuk silah at. Kaçtı. Allah kahretsin. Bu adamı tanıyor musun? Doğru söyle bana Zeko. Bu adamı tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Tamam. Bana yardım edeceksin. Benimle köye geliyorsun, tamam mı? Benimle köye geliyorsun ve bana müsait bir zamanda yardım edeceksin. Bu kardeşler kim, Mikula'nın oğulları öğreneceğiz.
Tamam, nasıl dersen.